Evet, şimdi hobi bahçemiz olarak planladığımız bahçemizde bir limon ağacımız. Bu yerli limon dediğimiz limonlar şu anda artık tam olgunlaşmış vaziyette. Toplanacak halde. Evet, burada da W Murkot diye adlandırılan bir mandalin türümüz var. Şimdi görüyorsunuz. Daha bunlar ikinci yaşında arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi olmuş vaziyette. Bir tane koparttık. Bu W Murkotlar e, Şubat, Mart, Nisan aylarına kadar ağacında kalabiliyor ve çok lezzetli bir mandalin türü. Evet, devam ediyoruz. Burada da klementin dediğimiz, buna halk Rize mandalini der, klementin der. Avrupa'da klementin deyince mandalin anlaşılabiliyor. Yine bir mandalin türü arkadaşlar. Hepsinin kendine göre bir lezzeti var. Evet. W Murkot, klementin ve limon. Hobi bahçemizin ürünleri.